Sadece koromuzun şefi değil, astrolistimiz değil, elinden on parmağından 100 marifet akan, enerjisine hayran olduğumuz Perihan Sözen'e bir maşallah alkışı istiyorum. Efendim, Bodrum Belediyesi'nin katkılarıyla sizin huzurunuza bir kez daha çıkabildik. Çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Özellikle bir anons yapmak istiyorum. Belediye Başkanımız, Bodrum Belediye Başkanı Aras, Ahmet Aras Beyefendi gerçekten gelecekti. Ama eşinin rahatsızlığı dolayısıyla ona refakat ettiği gerekçesiyle aramıza katılamayacağını bildirdi. Kendisine de vekaleten Belediye Sosyal İşler ve Kültür Müdürümüz Durmuş Türkan. Hoş geldiniz efendim. Onun yerine şerefler verdiniz. Yine Bodrum Kaymakamımız Bilgehan Bayar da son dakika toplantısının uzaması nedeniyle gelemeyeceğini açıkladı. Başka gene ara ara misafirlerimizden, protokolden örnekler vereceğim. Çok da sıkmak istemiyorum. Şimdi biz ona paşaların paşası diyoruz. Çağıralım. Alkışlarınızla Fahri Işıldak gelecek sahneye. Emekli Tuğgeneral Paşamız. Ben çok beğenerek izleyeceğinizi umuyorum. Bir bırakalım, sonra dedikodusunu yaparız hep beraber.